Rabfy ekranlarına ve You Are the Judge'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz dostlar. Bana destek olmak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler. Bugün Andrew Omor ve Linda Wilson arasında başkana hakaret etmiş galiba. Bir hakaret davasına, çünkü başkanın fotoğrafı var. Bakalım. Aha. Telefon çalıyor. Başbakan Richard, hükümet olarak zor zamanlardan geçiyoruz. Adaletin hizmeti bu dönemde çok önemli. Adalet sağlamak adına kendi üzerime düşen görevi yaptığımı düşünüyorum. Öyleyse adalet bir başkana hakaret edilmesini tasvip etmeyecektir. Elbette efendim, nitekim siz halk tarafından seçildiniz. Bunu duymak güzel Richard. Umarım sonuç bana uygun olur. Anladım efendim. Fikir özgürlüğü saçmalığını savunmak adına yanlış anlama Richard. Adalet herkes için gereklidir ama bazıları için daha da gereklidir. İyi günler. İyi günler Sayın Başbakan. Zamanım kısıtlı, söylediklerimi unutma. Hayda. Brief geldi yukarıdan. Ama biz yine kendi bildiğimizi yapacağız. Bir önceki davada doğru sonuç vermişiz. on numara beş yıldız gidiyor bu sezon. Aa, sosyal medyada birazcık takılalım. İnsanlar sadece fikrini belirttiği senin özgürlüğün başkasının özgürlüğünü kısıtladığı yerde biter kardeşim. Bu da benden sana hak hukuk dersi olsun. Ülkemizin insanları, ülkemiz insanlarını aşağılıyorlar. Kim? Bir hakimine ceza vermesi gerektiğini söylemek suç mu? Ana yasaya bakmanı tavsiye ederim kardeşim. Natalie Reed. Kanıtlar ortada, suçluya gereken cezayı verin. İşime karışmazsan sevinirim Harper. Bakalım bir gönderi paylaşabiliyor muyuz? Devlet büyükleri saygıyı hak ediyor. İnsanların ifade etme özgürlüğünü ellerinden alamaz. Devlet büyükleri saygıyı hak ediyor abicim. Tamam. Yeni evim, pardon villam. Ülkemizin güvenliğini sağlamak adına yayın yasağı getirilmiştir. Olaylar hakkında çalışmalar titizlikle yürütülmektedir diyor. Sosyal medyadan bu kadar yeterli. E-postamıza bakalım. Bir sonraki davanız ile ilgili evrakları size gönderdim. Ek olarak duruşma öncesi avukatlar bizimle görüşmeye gelecek. Son görülen cinayet davası hakkında değinecek bir husus yok. Gündemimizde olan güvenlik meselesine ise belirsizlik hakim. Size konuyla alakalı araştırma yaptığımı söylemiştim. Dikkat çekmiş olmalıyım ki aracımda not buldum. Yaşamak istiyorsan üzerine vazife olmayan işlere burnunu sokma yazıyordu. Hem kendim hem de sizin can güvenliğinizden endişe ediyorum. Konuyu basından gizliyoruz fakat kurumlara ilettiğimiz taleplerim, taleplerimiz de karşılanmıyor. Tek önerebileceğim şey ilişkilerinizi iyi tutmak. İlişkilerimize bir bakalım. seksen sekiz. Halkla halk hariç diğer ilişkilerim iyi abi. Halk ya of ya. Halk sıkıntı. Neyse. Dava öncesine gidelim. Aynen. Dava öncesine gidelim.
Davacıyla ilk önce konuşalım. Klasik her zamanki gibi Benjamin Carter. Bak bakalım ayağa. Sayın Başbakan kendisini ülkemizin ve vatandaşlarımızın hizmetine adamıştır. Et Lindav kullanıcı adlı şahıs sosyal medya platformunda başkanı aş- alenen aşağılayarak hakaret etmiştir. Kendisinin saygınlığını zedeleyen bu davranışın en ağır cezaya çarptırılmasını talep ediyoruz. Eğer gerçekten böyle bir şey varsa en ağır cezaya çarptırılacağız. Hiç merak etme Benjamin. Andrew Lewis, siz nasıl savunuyorsunuz bakalım? Sayın Hakim, müvekkilim genç bir üniversite öğrencisidir. Geçtiğimiz günlerde başkanın katılacağı canlı yayın öncesi sosyal medya üzerinden bir gönderi paylaşarak özgürce fikrini beyan etmiştir. Kullandığı ifadeler ifade özgürlüğü kapsamında değerlendirilmelidir. Aşağılama ve hakaret suçlamalarını reddediyoruz. Tamam, davaya geçelim. Bakalım. Davalı avukatın yorumu: Sayın Hakim, ülkemizde ifade özgürlüğü mevcuttur. Müvekkilimin ifadeleri de bu kapsamda değerlendirilmelidir. Aksi halde ülkede ifade özgürlüğü konusunda büyük bir infial oluşacaktır. Davacı avukatın yorumu da: Sayın Hakim, karşı tarafın en temel dayanağı ifade özgürlüğüdür. Fakat bir kişiye hakaret içeren yorum yapıldığında bu durum ifade özgürlüğü kapsamında asla değerlendirilemez. Müvekkilim ülkenin bir numaralı ismidir ve irtibatı oldukça önemlidir diyor. Çok doğru. Bakalım tweet ne attıysa sessizlik. Ya lütfen halkla ilişkimiz beş puan artacak. Bu çok iyi oldu. Halkla ilişkimizin beş puan artması beleşten on numara beş yıldız oldu. Çok iyi başladık davaya. Dava başlıyor. Herkes otursun. Sessiz sakin. Başbakan gazetecilerin sorunlarını yanıtmak adına akşam saat sekizde üç televizyon kanalının organize ettiği bir ortak canlı yayına katılmıştır. Başbakan canlı yayına çıkmadan önce Linda kullanıcı adlı Linda Wilson isimli vatandaş canlı yayın saatini yazarak ve başkanı kastederek yaşlı moluk canlı yayın binasına gidebilecek mi? Aa, gördüm o davayı. Tekerlekli sandalye ile gönderebilirim şeklinde gönderi paylaşmıştır. Paylaşım yapan vatandaş hakkında devlet büyüklerine hakaret suçlamasıyla dava açılmıştır. Davalı taraf gönderinin fikir özgürlüğü kapsamında olduğu belirtilmektedir. Andrew Moore, sadece tanık Grace Taylor var. Linda Wilson da davalı. Sosyal medya gönderisi davaya konu olan sosyal medya gönderisini içeriyor. Detaylar. Evet, bu davayı ben de gördüm ama kimi kastettiğini bilmediğim için geçmiştim. Yoksa ben de şey oluştururdum. Davalının ve gönderi paylaşan I P adresleri eşleşti ve gönderinin sahibinin davacı olduğu doğrulandı. Kanka. O üniversite öğrencisi, üniversite öğrencisi falan eyvallah da bilmiyorum, bir davacıyı dinleyelim. Paylaşılan gönderinin başkanın nasıl zarar verdi? Devletimizin yöneticisi saygınlığına zarar verdiği açıktır. Sağlık durumu ve yaş gözetilerek hakaret edilmesi ve suçun niteliğini arttırmakta ve insan ahlakına yakışmamaktadır. Hakaret niteliği taşıdığını düşündüğünüz kelimeler nelerdir? Detay verir misiniz? Moruk ifadesi küfür olmasa da bir argo kelimedir. Başkanlık makamı gibi saygın bir makama böylesi ifadeler yöneltilemez. Ayrıca unutulmamalıdır ki başbakanımız Milyonlarca kişi tarafından, halk tarafından seçilmiştir. Halkımız tarafından seçilmiştir. Seçilmiş kişiye karşı yapılan bu hakaret seçenleri de incitmiştir. Talebiniz nedir? Davanın anayasanın sekiz yüz beşinci maddesinin ikinci fıkrasına göre yargılanması, üçüncü fıkrası gereğince cezanın en üst limiti olan altı yıl ile cezalandırılması ve cezanın yine ilgili fıkra gereğince üçte bir oranında arttırarak sekiz yıla çıkartılması talebimizdir. Bu talep Kobberda halkının talebidir ve emsal teşkil edecektir. Lan para cezası daha iyi olmaz mı? sekiz yıl hapis istiyor. Tamam. Davacı sekiz yıl hapis istiyor. Göz önünde bulunduralım. Bir şeyle konuşalım. Davalı Linda Wilson'la konuşalım bakalım. Ah be oğlum, ah be kızım. Suçlama hakkında ne söylemek istersin öğrenci Linda Wilson? Bir suç işlediğimi düşünmüyorum. Bu yüzden pişman değilim. Fikir özgürlüğümü kullandığımı düşünüyorum. Moruk yazarak bir insana yaşlı demek hakaret değilse moruk demek de neden olsun ki? Yalnız başbakanla konuşuyorsun. Farkında mısın? İddia edildiği gibi amacınız başkanın saygınlığına zarar vermek mi? Efendim, herkesin bildiği gibi başkanlığın büyük bir makamdır ve saygın bir kurumdur. Benim attığım bir gönderi eğer bu saygınlığa zarar verebiliyorsa demek ki o kadar da saygın değilmiş. Eğer saygınsa demek ki ben bir zarar vermemişimdir. Sen çok zeki zannediyorsun kendini ama konu hakkında başka söylemek istediğin bir şey var mı? Umarım bir gün fikirlerimi paylaştığım için yargılanmadığım bir ülkede yaşarım. Sen bir sekiz yıl hapsine yat da kanka. Bakarız sana. En nefret ettiğim şey kendini beğenmiş insandır. Ne tür kelimeler hakaret suçu oluşturmaz? Efendim, örneğin saygısızlık, terbiyesizlik gibi kelimeler hakaret suçunu oluşturmaz. Çok açıklayıcı oldun ya. Senin yüksek sesle bağırması, kaba davranış sergilemesi de hakaret suçunu oluşturmaz. Peki hakaret suçu oluşması için gerekli olan nedir? Bir kişinin onuruna, şerefine zarar verecek sözler olmalıdır. Evet, moruk dava, moruk sözü küçük düşürmeli. İtibarını zedelemeli. Yani zedememelidir ama zedeliyor. Kişinin saldırır diye saldırı mahremiyet taşımaması gerekir. Taşıması. Ancak falan filan diyor. Abi bu adam naneyi yedi. Bizim velet. Dur. Avukat sözlerini baktık bakalım. Kayıtsız, gergin, özenli davacı. Saygılı, endişeli, özenli davalı. Mahkememiz bu konuda, anayasamız bu konuda ne diyor? Herkes düşünce ve fikirlerine söz yazısı, resim veya başka yollarla tek başına veya toplu açıklama ve yayma hakkına sahiptir. Bir kimsenin onur, şeref, saygınlığı rencide edebilecek somut bir fiil veya olgu isnat eden veya küfür ederek saldıran kişi hakaret suçu işlemiş olur. Devletin egemenliğine, kurumların saygınlığına hakaret eden kişi üç yıldan altı yıla kadar hapis cezası veya iki yüz bin dolara kadar para cezasına çarptırılır. Ceza alenen işlendiyse üçte bir oranında arttırılabilir.
sekiz yıl hapis istiyor. Öğrenci. sekiz yıl hapis verirsek hayatı kayar. iki yüz bin dolar para cezası verirsek de hayatı kayar. Her türlü hayatı kayar. Biz sadece kendi güvencemizi altına almak için sekiz yıl, aynen davacı sekiz yıl hapis istiyor. Karar verildi. Tweet ekran görüntüsü göz önünde bulundurularak ve davacının isteği doğrultusunda davalının sekiz yıl hapsine karar verilmiştir. Davacı kazandı. Böylece başbakan da aramız iyi şey olur. İyi, cezamız yok. Yanlış karar vermedik. Çok iyi. on numara beş yıldız. Buradan spoiler olarak davanın doğru mu yanlış mı olduğunu görebiliyoruz. Yani doğru karar vermiş olduk. Hükümet tasarruf genelgesi kapsamında hakimlere tahsis ettiği aracı geri almayı planlıyor. Tasarruf edebilecek başka bir şey kalmadı mı abicim? Arabamı niye alıyorsunuz? Evet dostlar, You Are the Judge'ın bir bölümünün daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde Jessica Parker ve David Turner arasında aile içi şiddet davasına bakacağız. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.